Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlarınız olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Hayırlı cumalar, merhabalar. Allah kabul etsin. Oruçlarınızı, merhabalar. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Hayırlı cumalar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar, merhabalar. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Sefa geldiniz. Tamam abi. Allah razı olsun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Allah Sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar.
Hoş geldiniz. Hoş gelmişsiniz. Bu da biz cenazede yaptık.
Merhabalar.
Evet. Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Adem, Buraya gel.
Hayırlı Ramazanlar. İftarlar.
Buraya gel.
Sağ olun. Allah oruçlarınızı kabul etsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Çok rahatsız etmeyin.
Hoş geldiniz.
Vakit de yaklaştı.
Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz.
Allah oruçlarınızı kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş geldiniz.
Hayırlı iftarlar. Sağ olun.
Hayırlı Ramazanlar.
Afiyet olsun. Merhabalar. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
İyi sağ olasın. Hoş geldin.
Yemezsin de.
Evet, çorbası olmayan.
Hoş geldiniz.
Hoca karşıya çek de net çek bizi.
Kapı abi benim orada nasıl biliyor musun? Biri geliyor biri geliyor. Ya ben milletvekili seçmiyorum.
Bir kase geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş Hoş geldiniz.
Kabul etsin.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Hoş bulduk, merhabalar.
Teşekkür ediyorum. Allah emeğinize sağlık. İftarınızı kabul etsin, orucunuzu kabul etsin. Görüşmek üzere.
Vekil
Hasan.
Getirdi tamam.
Çek baba, çek.
Belediye adamları görmüş. Ne demek yani?
Abi yine gözler olmayanlar var. Tatlı ikimiz. Tatlı bak burada hiç buraya hiç verilmemiş. Verilmeyen yerler var.
Ben çıkalım başka aşağı gidenler İstanbul'dan çıkıyor. İstanbul'dan gidenler buradan çıkıyor.
Tamam.
Hocam afiyet olsun. Bir eksik varsa söyle.
Gel abi var mı?
Yeter
Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Kalıp yok, gayet güzel çıkıyorsun.
Şimdi biz Şenbolluk'ta her zaman güzel karşılanıyoruz. Şenbolluk'a biz çok sık geliyoruz. Daha önce fındık donu oldu, geldik buradan çekim yaptık. Bahçeye indik, daldan tuttuk. Efendim burada çevre sorunları oldu, geldik oralara. Sel felaketi oldu, geldik buralara. Buranın veya Ordu'nun neresi olursa olsun ne sorunu varsa hemen koştuk geldik. Çünkü biz Ordu'da yaşıyoruz, Ordu'da oturuyoruz. Daha önce de söz verdiğim gibi bu 5 senede 7 günün 5 gününü Ordu'ya, 2 gününü Ankara'daki görevlerimize gittik. Ama ne Türkiye'deki meseleleri eksik bıraktık ne de Ordu'daki meseleleri eksik bıraktık. Fındığın hakkını savunduk, arıcıların hakkını savunduk, toprağın hakkını savunduk. Yapılan yanlış işleri eleştirdik, doğru işleri teşvik ettik. Bundan sonra da yine aynı şekilde Ordu'nun, Ordulu'nun yanında olmaya devam edeceğiz. Bir takım işte bugün duyduk, Milli Eğitim Bakanı'nı Ordu'da AK Parti'nin birinci sırasına koymuşlar. Tokatlı bir arkadaş. Mesela AK Parti kesimi işte özellikle Ordulu olmadığından, Ordulu milletvekili bulamadığından rahatsız ama bizim öyle bir endişemiz yok. Bizim 6 adayımızın 6'sı da halis muhlis Ordulu. Toprağı iyice tanıyacaksın ki, buraları, yolları bileceksin ki, insanların sorunlarını bileceksin ki ben onlara bir çözüm üreteceğim. Ben onlara bir faydam olacak. Sen zaten bizim Şenbollu'nun yolunu öğrenene kadar zaten 4 sene 5 sene biter. Aynen. Telefonunu millet öğrenene kadar bir 4 sene 5 sene biter. O yüzden buranın insanı olmak, buranı tanımak, buradaki insanlarla temasta olmak önemli. Benim cep telefonumda tam 17.800 Ordulu'nun ismi var. 17.800. 540 muhtarımla birebir görüşüyorum. Bu bana ne sağlıyor? Bu bölgedeki sorunlara yakın durmayı, milletin dertleriyle dertlenmeyi sağlıyor. Bu bir yana, bir de bugün yaşadığım bir tatsızlığı da burada ifade etmek istiyorum. Milli Eğitim Bakanı AK Parti'nin milletvekili adayı olduğunu unutmuş. Devletin gücünü, kamunun kaynaklarını arkasına alıp, valiliğin gücünü arkasına alıp siyaset yapıyor. Ama bunu çok kötü bir yerde yapıyor. Nerede yapıyor biliyor musunuz? İlkokulda, ortaokulda, öğrencilerimizin olduğu okullarda yapıyor. Öğretmenlere mesaj atmışlar, yarın gelip orayı ziyaret edeceğim. Bu yanlış. Bir de tutmuşlar 40 kişilik sınıfları, 45 kişilik sınıfları fazla görünüyor diye, basına öyle çıkmasın diye oradaki yavrularımızın beşer sırasını sınıftan kaldırıp her sınıftan 10 öğrenci, 10'ar öğrenciyi her sınıftan aşağıda merdiven altlarına doldurmuşlar. Alt katlara doldurmuşlar. Yavrularımıza eziyet etmişler. Siyaset yapacağım diye Bu çocuklara yapılan eziyeti de kınıyorum. Anneleri babaları yukarıda çocuklarını alamadan ağlayıp beklemişler. Bir Milli Eğitim Bakanı'na bu yakışmıyor. O Milli Eğitim Bakanı ise ben de bir öğrenci velisiyim. Çocuklarını Ordu'da okutan bir öğrencinin, iki öğrencinin babasıyım. Ben de buna müsaade etmiyorum kardeşim. Siyaset yapacaksanız edeb adabıyla eşit bir şekilde demokrasinin eşit koşulları içerisinde yapın. Ordu Valisi'nde sizin aracılığıyla uyarıyorum. Adaletli olun, hakkaniyetli olun. Bu aynı zamanda acizliktir siyaseti okullara. Biz kışlaya, camiye ve okullara siyasetin sokulması taraftarı değiliz. O yüzden yapıyorsanız adam gibi yapın. Yoksa başka ilden gelmişsiniz, oradan buradan gelmişsiniz. Nereden gelseniz geldiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Buyurun adaylık. Biz ne bakanlar gördük, ne başbakan yardımcıları, ne başbakanlar gördük. Hepsi geldi geçti. Düzgün bir şekilde mücadelenizi, söyleyecek sözünüz varsa sözünüzü söyleyin ama okullarda çocuklarımıza eziyet ederek çocukların üzerinden siyaset yapmayın. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Bunun hesabını size sorarız.